Merhaba arkadaşlar, festivalden geldim. Demir'e de bir tane bunu aldım.
Özel tür.
Özel tür, koleksiyon türü. Kalonşa ailesinden. Anne kanalımız Caneser Bulut da onun videosunu hemen yorumların başına koyuyorum.
Top
Oricula. Evet bak çok güzel.
toprağı çok sert, kuru.
Bu durumda ne yapman gerekiyor? Yine temizleyeceksin her şartta. Güzelce. Köklerinin kopması önemli değil. Çünkü o durumda zaten oradakilerin hepsi ölü kök ve o topraktan temizlemek zorundasın. Çünkü bak ne kadar sertleşmiş. Üretim torfunda onlar.
Hı hı. Evet.
Bizde kocaman var biliyorsun. Bir sürü de ürettim ben.
Bir tane.
Aa, bir tane yavrun çıktı. Çok güzel. Bak o yavru da çok kıymetli. Orada büyümüş. Göster. Çok güzel. Diğerini temizle yine. Kuru yaprakları al. İyice temizle, hiç korkma. Kökler kopsa bile o yeniden köklenecek ki kökü var yeteri kadar. Kıpkırmızı oluyor, bayrak kırmızı oluyor biliyorsun.
Hı hı.
Bakımını nasıl yapmayı planlıyorsun? Benimkiler nerede mesela düşün, aynısından var benim.
Full güneşte kocaman seninki.
Benimki kocaman ama seninki de kocaman olacak. Bak kendi yavrularımdan vermedim, senin için aldım.
Şunları keseyim mi?
Koparmaya çalış, kopar, kopmuyorsa keseceksin. Dipten kopar, yine yaprak gibi düşün, sukulent yaprağı gibi, evet. Temizle, o ölü yaprakları boşuna güç harca. Mesela kopar onu, o bence ölü yaprak.
Full mu koparayım koparayım?
Full kopar dipten, dipten sukulent gibi. Bu sukulent zaten.
Şuradan değil mi?
Aynen kopar. Bak çok güzel, tamam.
Ben şunu da öyle yapmıştım da bu kalsın mı?
Kalsın, o çok şey değil. Onun altında yavru var çünkü.
Ha.
Yavruları da çok zedeleme. Kökü çok güzel temizlendi. Şimdi bizim sukulent ve kaktüs toprağımıza dikiyorsun.
E, evet.
Beğendin mi bunu sana almamı? Bunu üretebilirsin.
Tabii anne.
Çok güzel bir tür. Hani şirek kulağı diyoruz. Bu şirek biraz, biraz daha hızlı büyüyor.
Hızlı mı büyüyor? Yavaş mı büyüyor?
Çok güzel büyüyor. Tüm gün güneşte benimkiler. Merdiven çiçekliğimizde suyu birazcık bir tık seviyor. Yani şöyle bir tık seviyor demek, e, korkma su vermekten demek. Toprağı kuruyunca,
Dikebildim mi?
bakayım dur. Bence biraz daha sağlamlaştırabilirsin. Şimdi senin hatanı ben söyleyeyim mi sana?
Evet.
Bak şimdi açtın, koydun, koy. Kaşığın diğer tarafını neden kullanmıyorsun? Bastır.
Alışkın değilim.
Alışacaksın ama bastır. İyice böyle korkma toprağa bastırmaktan. Onun kökünü sağlamlaştır. Zaten gerekli kökleri verince, yeterli kök verince o toprağa kendi tutunacak. Ama öncesinde bir onu sıkılaştırman gerekiyor.
<laughs> Daha da
Yapamıyorsun onu.
Evet, öbür tarafıyla sıkılaştırmanı istiyorum. Evet. Çünkü o ucun hiçbir anlamı yok. Yani o sıkıştırmıyor yani. Bakayım. Tamam, çok güzel. Yok, güzel. Biraz daha toprak ekle dibine.
Düşer gibi.
Düşmeyecek. O düşmeyecek. Kendi zaten bir hafta içerisinde oraya bir sürü kökler salacak. Toprağa tutunacak. Şimdi nasıl bakıyoruz? Güneşte. Öğlen sonuna kadar güneşte olacak seninki yeterli. Soğuk seviyor. Kalonşa ailesinden. Asla aşırı yaz sıcaklarından hoşlanmıyor.
Şuna
Onu da dibine dik. Onu da dibine dik. Dibinde büyüsün. Annesinin yanında büyüsün. Ama bak şöyle bir durum var mesela bak. Şurada görüyor musun? Bak fazla kök var ve sanki çürüyecek gibi değil mi? Bunu kes ya da kopar tırnağınla. Diğer köke zarar. Evet. Ondan kurtul.
şunu yap.
Biraz şu yavruyu almış oldun ama olsun. Yaprağı almış oldun. Yavru yok. Tamam, bu bana mesela bak bu biraz problemli görünüyor ama köklü kaldı. Çok güzel. Onu dibine bir yere dik. Ayrı bir saksıya gerek yok. Küçük yavru çünkü annesiyle sulansın ve köklü. Seninki öğlen sonuna kadar güneşte olacak. Serin seviyor oldukça. Ama dikmeyi tam artık öğrenmen gerekiyor. Ve gömmüyorsun. Sen dikmiyorsun kesinlikle.
Hayır. Öbürü düşer diye, diye korkuyorum.
O zaman düşecek gibi duruyorsa öbürü, sen doğru dikim yapmıyorsun demektir. Evet bak şimdi oldu. Yani toprağa gömmekten korkma. Bunlar toprakta büyüyen canlılar çünkü. Tamam, güzel oldu. Orada büyüyecek ama bu dikme konusunda biraz pratik yapmanı istiyorum. Çünkü aslında ben seni ne kadar beğeniyorum desem de çok beğenmiyorum açıkçası.
Tabii.
Mesela dün ne dedin? Sularken çıktı bazıları dedin değil mi?
Oldu mu? Evet.
Tekrar diktim dedin. Bu neden? Sabitleyemiyorsun. Onu oturtman ve sabitlemen gerekiyor. Kelimelerimiz hep yarım kalıyor aşkım. Şimdi toprağı kurudukça bol su veriyorsun.
Tekrar.
Serin seviyor.
Şey koyuyorum.
Birazcık laf kırığı koy. Serin seviyor oldukça. Aşırı yaz sıcağında yazın bakımlarını göstereceğim sana. O elli derece sıcakta koruyacaksın. Ee, bunları öğlen direkt güneşinden.
Ay döktü.
Aynen lav kırığıyla, şey pardon, kiremit irmiğiyle onları sabitleyebilirsin. Toprağı kurudukça bol su vereceksin. Ne, saksı altından çıkana kadar. Ve gözlemleyeceksin. Alttan yavru vererek çoğalacak. Anne kanalımız Caneser Bulut'ta hemen yorumların başındaki videoda detaylı videosu var arkadaşlar. Hem de kış rengini görürsünüz. Her mevsim farklı bir renk alıyor oluşum. Böyle kırmızı oluyor, kahveye dönüyor, bayrak kırmızı oluyor. Yeter ki rüzgar alsın, yeter ki soğuk alsın. Ama zirai donda koruyacağız. Zaten kışın videolarında koruma videoları da çekeceğiz sana.
Bence oldukça güzel oldu. Şimdi buna ne zaman su vereceksin?
Yarın.
Yarın ya da bir gün. Yani iki gün sonra ver. Ee, yeni ortamına, yeni toprağına alışmaya çalışsın. Alışsın, yeni kökler versin ve gelişmeye başlasın. Diğer sukulentler kadar ağır büyümüyor, onu söyleyeyim. Ee, daha hani böyle keyifli büyüyor, güzel büyüyor. Hızlı da büyümüyor ama keyifli büyüyor. Bizim hızlı büyüyen türümüz yok zaten.
Bir haftada ne kadar büyür?
Milim bile büyümez.
Hmm.
Bunun bir haftaya yayamayız. Aylık veya iki aylık gözlemleyebiliriz. Belki üç aylık. Sonbaharda mesela bunu tekrar görelim. E, aylar sonra, yani sonbahar, Eylül, Ekim dönemi büyüme hızı bir tık artar. İlkbahar ve sonbaharda büyür. Yazın büyümesi duracak demek bu.
Kök. Kökleri ne zaman daha fazla olur? Onu merak ettim.
Kökleri yaklaşık bir hafta sonra, on gün sonra yavaş yavaş kök salmaya başlar. Bir ay içerisinde kendini oturtacak kadar, idare edecek kadar kökler salar. Her geçen ay biraz daha toprağa kök salarak bitki yaşlanmaya, büyümeye başlar. Sukulentlerde yaşlı bitki, büyük bitki, kıymetli bitkidir, güçlü bitkidir. Ne kadar kök o kadar güzel e, sukulent demektir. Ve çok susuz bırakırsan bu yaprakları büzüşür, hemen anlarsın. Bak şu an nasıl dolgun dolgun, kulak gibi değil mi hepsi?
Evet.
<clears throat> O zaman <laughs> içine çöker ve yani şöyle şöyle buruşur gibi düşün hani. Şöyle şöyle buruşur gibi düşün. O yüzden susuz da bırakmıyorsun, sularını da kontrol ediyorsun. Kendi çiçeklerine bakman da hoşuma gitti. E, güzel yapmışsın. Bu şekilde çok güzel büyüteceksin. Güle güle büyüt aşkım. Güzel bir türün oldu bak.
Saksının altı delik mi bir de?
Evet, bütün, bütün, bütün saksılarımın altı delik.
Ona bakmadık. Hayır.
Deliksiz saksı asla ve katta kullanmıyorsun. Hani şuna bile diksen, anladın mı? Bak dibinde delikler açmıştım, görüyor musun? Buna biliyorsun bebekleri yatırmıştık. Bebek ya da anaç bitki fark etmez. Asla saksı altı delik değilse dikim yapmıyorsun. Hiçbir şartta büyütemezsin. Bakteri yapar, küf yapar, nem yapar, sürekli kökler çürür. Toprak ve kök hava almadığı için asla gerçek anlamda büyüyemez. Büyü, büyüdü diyor bazı arkadaşlar. Mesela deliksiz saksı dikiyor, onunki büyümüyor. Aynı dönem dikilmiş benim bitkim daha büyük mesela, öyle düşün. Böyle arkadaşlar, Demir'i aldığım festivalden aldığım İzmir Festivali'nden anne kanalımızda festivalle ilgili videolarımızı görebilirsiniz. Orikulamızı diktik. Onun da bir türü oldu. Onun biraz çiçekleri çoğaldığında size çiçeklerini detaylı kendisi gösterecek. Artık kendisi de video çekmeye başlaması lazım zaten. Böyle dostlar, hepinize sevgiler.
Sevgiler arkadaşlar.